Bak şimdi bak. Saklandım, tamam mı? Ha, ha. Hop. <laughs>
1 4 8 3 6 to the 9.
Beğenin lan. Selam arkadaşlar. Bugün Graves oynuyoruz. Karşı ormancımız Lilia. O yüzden rünlerim şu an ekranda. Nereden hareket hızı bulduysam onları koydum baba rüne. Çünkü o adamı yakalamam lazım. Fiora ilk kanı döktü. Hadi öl bebeğim be. Çok uğraştırıyor ya. Evet, 3 oldum. Şimdi bakıyoruz sağa sola. Of. Oğlum buna W atsam ölür mü lan? <laughs> Minyonlar da itiyor. Yeminle gittim ona. Ay, E'sini de kullandı. Minyonlar girdi buraya. Ben W'ya... <laughs> Öl. Uf, son anda. <laughs> Çok ikonik bir ölüş oldu. Hemen Lilia'nın karşı ormanına damlıyorum. Hop. Lilla lilla lilla. Ha. Beni görmemesi için şöyle geniş alsam. Sonra dar alandan çıksam böyle. Hop atsam onu da. Kapışsak seninle sabaha kadar bebeğim. İyi vurdum lan. Flash gelecek. Benden de gelecek. Minyonlar çıkın. Minyonlar varken vuramam. Allah kendi vurdu. Hah, iyi indirdik. Okey. Nasus geliyor mu? Nasus geliyor. Kaç. O gün... Aa. Neyse gitmeden sen minyon alak. Onu da alamadık. Olsun. Şimdi ne yapacağız? Kibirli Graves. Sarar. Emanetim olan double buff'ı almaya geliyorum. Ay babanın şu pompa olayı çok kötü ya. Tamam indirdik. Evet, önümüzde bir rakip varsa vuramıyoruz. Şimdi moruk yan piriyi alıyorum. Bizim kapışması lazım mantıken. Bunlar burada kapışıyor. Of, beraber öldüler. Koskoca double buff var. Fizz'in girmesi lazım diye düşünüyorum ama girmiyor. Aha. Aa, neler diyorsun? Neler diyorsun? Yakaladık mı? Vallahi yakaladık. Oğlum ne vuruyorum be. Tak, ejder vuruyor. Mermi değişti lan. Son anda. Ejderi alırız o zaman hayatım. Bu kadar erken levelde heves ettiysen. Baba o bot geliyor. Caitlyn geliyor oğlum yere yap sinek, git gözüm önünden. Küçücük bir tane sinek. Geleceğim ona, geleceğim. Benim aha Yuumi. Ah be. Şunu çıkaralım aradan bir. Aa tamam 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 tamam. Tarıyorum. Oynar mıyız? Kaçtı. Oynarız ama. Çünkü bizi görmüyor. Arkanızdan geliyorum oğlum. Senin e-skill'in yok. Hiçbir şeyin yok. Senin duvardan ye. Bir de benden ye. Tertemiz. Yuumi çok konuşuyor ya. Ben de öyle yazdım ona, bak şimdi. Sen çok konuşuyorsun Yuumi. Şimdi çekici de aldık. Ay cana bak. Cana bak. Allah'ım gene bir bomba mı? O adam devam edecek ama dur. Uf. Geliyor. E atası var onun. Çok içinde kaldı onun o.
<laughs> Ölüşe bak ya. Böldüm arkadaşlar. Sponsorum hesap.com.tr'den bahsedeceğim. LoL'de daha ucuz RP satan hiçbir site yok bu arada. Bakınız fiyatlar burada, istediğiniz yerle karşılaştırabilirsiniz ve binlerce izleyicimiz kayıt olmuş benim linkimden. Bir tane sıkıntı yaşayan yok. Tamamen güvenilir bir şekilde benim güvencemle alışveriş yapabilirsiniz. Boşuna fazla para vermeyin. Tüm linkler açıklama ve yorumda olacaktır, haberiniz olsun. Ve onun dışında sağ üstten her hafta 10.000 RP çekilişi var. Benim bakın tek tıkta katılabiliyorsunuz. Hiçbir şart istemiyor. Sonuçlar da hemen aşağıda açıklanıyor. Açıklama yorumda tüm linkler, öptüm. Oyuna devam edelim. Abi bu ne? Bu ne? Ne yapıyorsun? Ha, Lilia mı geldi? Tamam, gelsin kardeş. Ben alayım mavimi. Sen sabaha kadar gel. Hop gelin beyler, vurun beyler. Aha olay bu kadar ya. Sen sabitlendin, sen içine de giremeyeceksin. Tak. Ah be. Çok rahat kaçırdım. Aslında beklemek istemedim biliyor musun? Hani o kadar da yapmayalım. Son vuruşu bekletmeyeyim dedim de. Olsun, 2'nin biri kaldı, o da güzel. Bu ne oğlum, her yere koymuşsun. Tamam, çarımız oluyor beyler. Bu arada kibiri bitirdik. Aşağıdan video hoşunuza gidiyorsa lütfen şu an videoyu beğenmeyi unutmayın. Her like'ınız çok önem teşkil ediyor cidden ama. Ve hala abone değilseniz abone de olabilirsiniz. Keyifli seyirler. Hop aldım. Sonra bunu alacağım. Fiora Nasus'a oyunu oynatmıyor ya. Allah Allah. Nasıl ya? Aha. Aha ağzımı açtım öldü lan, Fiora geberdi o da. Lilia burada. Lilia'cığım selamünaleyküm. Tak tak. Tak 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 tak. Kim o? Ölüm. Ölüm. Basamadı ona, basamadı, basamadı. Mermi de olacak. <gasps> Kim vurdu ona? Kim elledi benim götümü? Benim ulti gider ki buradan oraya. Zınk. Beklettim beklettim. Nasus geliyor. Yukarıdan Nasus geliyor. Vallahi billahi geliyor. Canı ne durumda? Manası yok. Manası yok. Manası yok. Gel. Gel. Gel seni kayıtlıya kayıtlıya keserim lan. He? Gel içine gire gire keserim seni. Fizz gitti arkadan. Sizden mi korkacağım lan? Yalnız pompalının vuruşları harbi vurmaya başladı şu an. 300-300 duruyor. Hadi öl be oğlum be. Şimdi benim Caitlyn'e gitmem lazım. Moruk botta neler oluyor? Wait for, bıraktım kurbağayı. Ay. İkisine birden mi? Aa şansa bak. Şansa bak. Şansa bak. İkisinin arası açıldı. Biri saldırdı, biri geri kaçtı. Ne oluyor lan orada? Oğlum Fizz gelmiş lan. Aa inanamıyorum. Ultisini attım acaba ya. Zınk. Kör oldum bebeğim. Aha kaçıyor. Kaçmıyor oynadı, tamam. Körsün körsün körsün. Oha. Oha ne vuruyor be. Allah'tan var ya tutturamadı. Tuttursaydı işler kötüydü. E'si m'si bir şey gelir, kaçalım. Bomba geldi oradan. Tutsaydı tam flash atıp Q atıyordum ama kalkan atmış Allah'tan. Tamam sıkıntı yok.
Rahat dursan oğlum lan. Ha döndüm. Ayakkabıyı çekelim. Çıkalım baba. Everywhere if I can. Ah Liliam çıksan da karşıma. Aha Nasus. Aha Fiora ölmeye başladı. Fiora kuleye almaya çalışıyor. Geberiyor. Nasus'cum ultim bitiyor. Yavaş yavaş eriyorsun. Evet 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 adamım. Selamünaleyküm. Öldürür müyüz lan? Öldürürüz. Bir tane daha vurabilirsem. Şunu alayım. Valla Fiora'nın yaptığı gibi ben de yaptım bir şeyler. <laughs> Şimdi ben bu adamı keseceğim beyler. Ben bu adamla oynayacağım, tamam mı? Bak şimdi. Aha. İzliyorsunuz mu? Hop. Denemedik deme. Denemedik diyemeyiz. Denedim. Bitmiştir. Bom geliyor, öldü %90. Aa, çökerken sahile gerisi bir duman. Siz çok coştunuz beyler. Ey koşuyorum koşuyorum. Yakalayacağım. Koşuyorum. Allah attık iyi bir şekilde. Of. Okey ya, okey vuruşlarımız. Şimdi ben ona bir tane kor bir de ulti koyarsam. Aha Lilia yukarıda. Li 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 la li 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 la li la li la sen de gittin. Ay geliyor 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 geliyor. Ah be, tam ulti atıyordum ha. Ama ister misin Fizz? İster misin bebeğim? Yok istemezsin. İstiyor. Allah istiyor. Attık bunu. Abi Q'yu adam geri attı diye. Vallahi da bize attı. İnanamıyorum inanamıyorum. Gel oğlum sen kaşınma lan. O kadar da ölmedik be. Abi adam vuruyor vuruyor kaçıyor. Vuruyor vuruyor kaçıyor. Tam oynak tam oynak. Tak bunu da ye. Bekle mermim gelsin. Tak. Bir tane daha tak. Okeydir. Gel ulan. Senden mi korkacağım lan? Tak. Aha geberdi. <laughs> Oo be. Olay budur ya. Ormana girdim ya. Bana doluyor ormanda. Allah'tan onu kullandık. Şimdi döndüm. Talisleri bitirdim. Direkt ebedi alacağım zaten. Şimdi söveceğim olmayacak. Sövmeyeceğim olmayacak. Bota bir şeyler oldu. Babam kaçırma o adamı. Ben geleceğim. Lilia'yı gördüm solda. Peki ben buna giderken Lilia gelir mi? Gelmez mi be? Kankam selamünaleyküm. Of. Hemen devamında sendeyim. Bir anda can doldurmuş Caitlyn. Nasıl dolmuş o enayiyi kaçırdı. Zınk. Şu ulti atacak şimdi gibi. Of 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 of. Cana bak, yetişmeye çalışıyorum. Kör atarsam kurtarırım seni, kurtarırım seni. Oh, <laughs> çalan toptur, çalan toptur. Baba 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 harekete bak benim, nerede göstersin kendini. Ay Q'nun gidip gelişi hızlı gidiyor. Anlayamazsınız beyler. Tak tak 2 saniye öldün. Şimdi döndüm. Bunu aldım. Kurtu bitirmemiz lazım.
Abim aşağıda Lili'yi gördüm, bir dakika bir dakika, tek ben görmemişim. Fiora da görmüş onu. Sen az önce mavimi çalmıştın. Nasılmış? Ne? Kurtum bitti kurtum. Arkadan geliyorum. Lilim Lilim Lili olmazsa Nasus'um olur. Lili olacak gibi ama. Ah be, ileri atladı be. Ben onu kaçırdık işte. Şöyle yapalım. Biraz geri kaçsak diyecektim. Öldük arkadaşlar. Ölmedik lan. Şuradan onu alsak. Bir tane daha mermi kazanalım. Tak tak. Vallahi daha iyi katlayabilirdim burayı ama sen mavimi çaldığın için sana hepsini bir baksan oğlum. Şimdi ebedi de bitti. Hop buradan bir kritik daha alıyoruz. Abi botta yine bir kayıp verdik. Eyvah. Direkt şunu alayım ben. Sileyim bunu. Geldim kızlar. Ne oluyor öyle? On öyle. <laughs> Git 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 duvara git, duvara duvara duvara. <gasps> Neler diyorsun ya? Her şeyi attı adam bana. Hayır. Oo yavaşlama üstüne yavaşladık. Baba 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 baba. Tak bir Q bir. Of. Of. Bayılıyorum sana Graves. Çok hissiyatı çok iyi. Ne oluyor Jinx'cim? Lan G atacaktım, H'ye bastım. Bir dakika, Nasus burada saklanıyor mu? Nasus başka bir şeylerin peşinde. Lan şey atamadım, Q'yu atamadım yanlışlıkla. Geldi beyler. Aa gene ileri atladı abi, inanamıyorum ya. Hop bundan da kaçamazsın. İstediğin kadar zıpla. Baba burada ne oluyor? Fiora sürekli kule arıyor çünkü şey almış. Omurga kıran almış. Bunlar da Fiora'yı... Oha. What? Lan ben niye durmuşum? Ben de buraya gelen Fiora neler yapıyorsun ya? Geberdim lan. Bilemedim. Aha. Tak. Tak. Ah be. Q gelmedi. Baba hız aldık. Baba pompalıyı çaktık. Fiora geberdi. Baba ölür mü? Ölür. Aa. Bir nasıl lan? Ölmesi lazım oğlum onun ya. Aha. Aha. Yakalarım yakalarsam tak tak. Ah kaçtı be abi, çok hızlı. Oho. Olur olur. Bir EW atarsam yavaşlatırım. Bir Q bir düz vuruş. Yok beyler, bariyer basıyor adam korkudan. Nasıl yeriz? Şuradan bak şimdi. Bak şimdi bak. Saklandım tamam mı? Ha? Ha? Hop. O ne oldu lan ona öyle? O ne oldu oğlum ona? Kaç. Topuk. Direkt silahın ucuna oturdu herhalde. Direkt öldü. Anam. Anam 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 anam. İçinden geçtiler. Bu ne yapıyorsunuz lan? Oğlum ben niye kilitlendim burada? Bunlar beni de ister ha. Açlara bak açlara. Gelin lan. Gel lan Fizz. Nereden gelecek? Her yerden çıkabilir. Ya Fiora bir dur daha. Adam kule canavarı ya. Döndüm, bu itemi de bitirdim.
Sonra tabii ki kritikten devam. Baba midde bir şeyler var. Direkt geliyorum oraya. Ay. Kimdi olan? Caitlyn mi lan o? Nereye yok Caitlyn botta. Fiz'de herhalde o zaman. Kaçtı direkt zaten bota gidiyorlar herhalde. Jinx durdurulamıyor baba. Hız almış bir Jinx. Şimdi bir ekip daha gelecek oraya. Aynen öyle. Aynen öyle. Pazar attı ama fark etmiyor. Bu adama fark etmez babam. Sen bunu gene bir şeyle öldürüyormuşum bunu pompalıyla. Tak tak. Bittin. 2 saniye. Ömrün geçti. Sende de buff var, bende de var. Hadi bakayım. Kalkma lan ayağa. Senden Yumi. Senden Yumi. Bak şimdi Q atacağım. Yok Q etkili değil. O zaman kara sattı pompalı. Tak. <laughs> Bizim beyni yok diye. Ne yaptı oğlum adam işte kesti. Kefaretten kaçıyor. Adam benden kaçıyor oğlum. Kefaret mi tutacak onu? What was that? Çarp attım beyler. Şimdi bu adamı nasıl keser? Şuradan hızı aldık. Şimdi direkt kaçıyor abi. Çok hızlı. Vallahi girerim ha. Aha. Başka ne görsem sevinirdim, inanmıyorum, bilmiyorum. Ay bir tane vurabilir miyim? Bir tane <laughs> vurabilir miyim? <laughs> Çok zevkli. Dönüyorum hemen. Bir kritik daha almadan ya da zorlayıp döneyim değil mi ya? En kötü ölüp döneyim. Almıyorum inhi minhi. Aha. Gel lan. Gel lan buraya. Bir tane daha. Bir tane daha. Hayır o yakın olsaydı keşke. Bir düz vuruş. Ulti attım, bu da gitti. Allah öldük mü beyler? Düz vuruş şöyle yaparız. Ha, mermi gelmiyor, çok yavaşım. Ananı. Ananı. Lan vur artık. Abi silah tutukluk yapıyor, vuramadım. Bariz. Bariz penta kaçtı ya. Hayır ya, FF verdiler abi. Ay, çok iyi maçtı ama. Evet arkadaşlar, tam şu an çıkarken aşağıda video beğenip kanala abone olmayı, sağdan dünkü videoya gitmeyi unutmayın. Yarın görüşmek için siz de açabilirsiniz. Öpüyorum. Bay bay.